Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız. Şehir Craft. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve başlayalım arkadaşlar. Şuraya ok atalım. Arkadaşlar burada 14 abone olmuşuz. Diğer videolara iyi like geliyor. Ve başladık. Arkadaşlar en son şuradaydık, ok attığım yer. Ve burada ne yazıyor? Maden. Aa, madenmiş bura. Akarsunun önünde bir maden. Bu kimmiş? Ana burada biri var. Arkadaşlar durun ve arkadaşlar geldim. Şurayı havayı düzelttim. Maden girişiymiş burada. Bunun ismine bir bakalım. Mustafa. Ana 12 tane altın varmış. Bu yerde altın ile geçilir. Ha, burada bir tane altınmış. Maden önce gecesi olun bedava. Ama madene gidersiniz diyor. Maden girişiymiş. Bakalım. O iyiymiş arkadaşlar. Adamlar iyi yapmış. Köyü de tanıtacağım size. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Burada PUBG dağıtmayacağım. PUBG videosu. Arkadaşlar durun, ben şu atı şöyle bağlayayım, yoksa bu kaybolur. Şuraya koyalım. Aa, arkadaşlar bakın burada deniz var ama derin değil bu taraf. Oralarda boğuluruz diye yapmışlar. Üf ya, niye atladım, üstüm ıslandı. Ama orada kumlu yer var. Ha, bu akarsu denize akıyormuş. Bu akarsu çay. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar şurada uçan tabela var. Oraya okuruz. Burada kumlu bir ev gibi bir yer var. Burası ne? Bu kim lan? Midyeci Ahmet. Bir midye iki elmas. Oha. Bakalım. Çek lan. Çık. Çık. Bu ne? Ha, midyeymiş bu. Alırız. Böyle Allah. Olacağım ya. İyiymiş arkadaşlar. Adamlar burayı yapmış. Balıklar falan filan var.
Şuraya geçelim. Lan geçemiyoruz arkadaşlar buraya. Arkadaşlar burada bariyer var. Göremez blok. Buraya geçmek yasaktır diyoruz. Oha! Buraya geçersek ceza yiyormuşuz. Boğuluruz. Arkadaşlar bugün de bir şeyler yapacağız. Boş durmayacağız. Şu sudan çıkayım, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar geldim. Şimdi köye gidiyoruz. Oraya giden kadar yine video durduruyorum. Arkadaşlar şu an köydeyim. Köye girdim. Burası değişik. Çok saman balyası var arkadaşlar. Bu ne? Aha. Büyük ev var. Ana lan dur. Şuradan atlasa bir şey olur mu? Ata ana olmamış lan. Olmazmış. Şuradan atlasa. Aha golem var. İyi iyi. Bu ne lan? Arkadaşlar burada bir yer var. Ana bozduk da orayı, neyse yaptırırım. Bu da ne lan? Aha arkadaşlar burası da bunun mekanı. Neyse bir şey olmaz. Bu ne lan? Ne yazıyor? Ha, K anahtar diyor burada. Aha öldü. Arkadaşlar öldüm. Ah altın elma yedim. Ah arkadaşlar ölüyordum az kala. Aha golem de onu dövdü. Anahtarı açtım. Kazmam var mı benim? Ana almamışım ya. Arkadaşlar kazmamı alıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Altınları almam lazım. Bunların bir tanesi 400 lira. Bozdururum ben bunları. Ana bunlar ham demir ya. Allah ham demir demişim. Ham şey. Altın. Lan bu ne? Arkadaşlar görmedim. Harbiden görmedim. Şunu da alayım. Açacağım arkadaşlar. Durun bir.
Bu ne? Arkadaşlar zengin oldum, zengin oldum, zengin oldum. Vallahi zengin oldum. Şunu koy. Ana bu ne lan? Gülü alalım arkadaşlar. Arkadaşlar zengin oldum. Harbi zengin oldum. Araba alacağız artık. Burayı da yok ettik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de zırh almaya gidelim. Kendime bir kıyafet alayım. Baksanıza arkadaşlar kıyafetime. Hadi gidelim. Arkadaşlar ben oraya gidene kadar sizi ben oyalamayayım. Şu muhtarın evini de göstereyim size. Şurada muhtarın evi var. Şimdi video durduruyorum. Arkadaşlar yolu yapmışlar. Ya ben yaptım da yolu. Ya yolu yaptırmalarını söyleyeceğim. Ve kıyafetçiye geleceğiz. Ve şu an geldik kıyafetçiye. Şuraya koyalım arkadaşlar çubuğu. Ya bunlar ne işiyor? Hı. Gel lan buraya sen de. Hı, bağladım. Ne yazıyormuş burada? Kıyafetçi Nazmi. Tamam, gidelim. O arkadaşlar oha. Benim kıyafeti 200. Bakalım benim param yetiyor mu? Bakalım arkadaşlar ne yazıyor burada? Bu kasa zümrüt geçer diyor. 50. Arkadaşlar hesaplama yapıyorum. Arkadaşlar yok ya. Ben şu ne yazıyor? Galatasaray takım alacağım 90 TL. Bunu istiyorum ben. Hayır. Şunu ekelim ya, gülmüş. Şunu ekelim arkadaşlar. Durun şunun ismi değişsin. Ha, gelincik oldu şimdi de. Gelincikmiş.
Galatasaray takımını istiyorum. Lan. Bunları koyalım. At gitsin bunlar. Arkadaşlar. Bunu da koyalım. Arkadaşlar bu arada hepsini alıyormuşuz. Heh, şunu şöyle. Şunu atalım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyor. Arkadaşlar çöpleri attım. Şimdi şu kıyafeti alıyorum Galatasaray. Ben Galatasaraylıyım bu arada arkadaşlar. Yani Fenerbahçe değilim. Ne yapayım ben Fener'e? Daha Galatasaray varken. Evet, bunu istiyorum. Altın botmuş. Evet, bunu istiyorum arkadaşlar. Boyalıymış bu. Tamam, ne kadardı bu? 90 zümrüt. Şuna bir daha. Şunu arkadaşlar, şunu ayırdım. Şöyle kafa karışmasın. Video durdurup geliyor. Arkadaşlar aldım kıyafeti. Bunun ismi ne? Nazmi'ymiş. Koyuyorum buraya baş işini. Ana zümrüt varmış. Şuraya ne kaçtı bu? 24. Ha, şuna bir kaç daha ekle. Şöyle lan. Heh, oldu. 90 TL. Nerede bu? Heh. Hadi iyi geceler. İyi geceler demiş. <laughs> Lan düşüyorum. Güzel aslında arkadaşlar. Galatasaraylıyım zaten. Arkadaşlar bu da bu map'i ben yapmadım. Harbiden. Bakın gerçek diyorum. Bu map'i modla yaptım. Şöyle hop. Gidelim. Ve evimize. Lan hayır. Abi bir şey olmuyor. Attan atlayınca. Gidiyorum. Hoppa.
Evim gözüktü arkadaşlar. Yeni bir ev alacağım kendim. Benim evim kötü, çürüyor şimdi. Evimi o yüzden değiştireceğim. Kötüydü zaten. Yani bu evi arkadaşlar satacağım. Bu ev kimin olursa olsun umurumda değil. Lan çıkış yok burada. Yani bir balta var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar yemek yiyeceğim. Ne? Apple mı? Apple ne alaka? Elma, apple. Ne fark ediyor ki? Allah Allah. Neyse elma şuraya koyalım. Apple'ı. Değil tabi. Dur şöyle. Evet. Zengin olduk ha arkadaşlar. Çık lan sen. Allah sen çıkma. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve ben kaçacağım. Şunları koyayım şöyle. Şöyle şöyle. Ganimetlerimi koyuyorum. Bayağı da bir şey kazanmışım yani. Sonra 2 bardak su içeyim. Bir de ne koyayım? Heh, ham aldım. Suyumuzu da içelim arkadaşlar. Oh be, içim rahatladı. Oh be. Şuraya da yemekleri koyalım şöyle. Hot pepper, evet, acı biber. Elma, apple. Birkaç tane de koyalım. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve ben kaçtım.